Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yaklaşık bir ay önce size çalıştığımı duyurduğum ve gerçekten hani 4 seneki birikimlerimi de dahil olmak üzere aktardığım tarot eğitim kitapçığı, daha doğrusu kitabı desem yeridir. Bununla ilgili bir tanıtım videosu çekeceğim şu anda. İçeriğine bakacağız birlikte. Birkaç sayfa örnek koydum. Tabii ki PDF hani yanlış hatırlamıyorsam 156 ya da 158 sayfa kadar bir içeriğe sahip ve gerçekten konuları da gördüğünüzde ne kadar kapsamlı ve eğitici, öğretici olduğunu göreceksiniz bence. Başlığım bu şekilde. Girişi böyle yaptık ve bakalım. Şimdi PDF'i satın aldığınızda size neler sunacağım? Neler öğreneceğiz birlikte? İlk önce tabii ki tarota girişle başlıyoruz. İşte tarot nedir? Tarihçesi merak eden arkadaşlarım için. Destenin yapısı, tabii ki en temelden başlıyoruz. Herkese yönelik olması için. Daha sonra ilerleyerek sarmal şekilde ilerledim tabii ki. Onun dışında görüyorsunuz burada başlıkları. Daha sonra tarottaki elementler, işte ateş grubu, su grubu, kupalar gibi gibi bu elementlerin anlamı, mizaçları, bunlara sürekli değindim. Adım adım değindim ama tekrar ederek değindim. Yani bu da sizin için pekiştirme açısından, akılda kalıcılık açısından bence çok faydalı olacaktır. Çünkü bu kitabı, PDF'i diyeyim, gerçekten ben bir tarot öğrencisi olsam, tarota sıfırdan başlasam nasıl çalışmak isterdim şeklinde gerçekten didikleyerek böyle uzun planlar sonucu tasarladım diyebilirim. Hani bir ay önce başladım diyorum ama benim zaten bir sürü taslak notum vardı açıkçası. Onları birleştirip derledim diyebilirim aslında ve tabii ki geliştirdim. O yüzden aslında bir aylık bir süreç değil. Devam edecek olursak işte minör arkanaya giriş, minör arkana ne, minör arkanın özellikleri, gruplar ve ana temalar, işte dediğim gibi kılıç grubu, tılsım grubu, bunları ele aldık. Daha sonra saraylı kartlar için ayrı bir bölüm oluşturdum. Çünkü biliyorum ki saraylı kartlar hepimizin öğrenme sırasında aklını karıştıran bir grup. Çünkü kişilik tiplerinden bahsediyor bize. Özellikle bu eylemsel sorular sorduğumuzda gelmesi çok kafa karıştırıcı oluyor. Bunlar için de özellikle işte prenslerin, kraliçelerin genel mizacını ilk önce bir yorumladım. Daha sonra gruba göre mizaçlarını yorumladım. Daha sonra numeroloji olarak tarot açısından bir yorumlama yaptım. İşte 0, 1, 2, onun dışında bileşik sayıları indirgeme ve bu sayıların anlamı gibi yani sayılarla ilgili tarot bağlamında bir bölüm hazırladım. Daha sonra değnek grubu kartlarını 1'den 10'a kadar ele aldım. Aynı şekilde tüm grupları bu şekilde ilerledim. En sonunda saraylı kartları daha önce yorumladığım için hani saraylı kartlar bir tık daha böyle değnek grubunun 1 ve 10. kartları, işte diğer grupların 1 ve 10. kartlarından daha farklı bir bağlamda olduğu için onları önce yorumladım. Daha sonra grupların anlattığı hikayelerle birlikte 1 ve 10. kartlara kadar yorumladık birlikte. Böyle bir hazırlama yaptım. Daha sonra Majör Arkana'ya giriş ve kahramanın yolculuğu bölümüne geliyoruz. Minör Arkana'yı hallettikten sonra. Çünkü Minör Arkana bence anlaşılması daha kolay. En azından görselden bile çıkarılabilen, anlamı çıkarılabilen bir bölüm diyeyim. O yüzden ilk önce Minör Arkana'yı hallettik. Özgüvenimiz biraz yükseldi. Evet ya, yapabiliyorum bunu dedik. Daha sonra Majör Arkana'ya geldik ve kahramanın yolculuğu. Burada ilk önce Majör Arkana'yı tabii ki tanıttım aynı şekilde. Daha sonra kahramanın yolculuğunun ne olduğunu ve aşamalarını birlikte ele aldık. Daha sonra her kart için tabii ki açıklamalarla birlikte ilerledik. Burada örnek kart yorumlamaları göstereceğim size. Yani PDF'ten aldığım kesitleri göstereceğim. O şekilde daha iyi anlayacaksınız ne kadar detaylı şekilde bir PDF hazırlandığını ve işinize ne kadar yarayacağını. Daha sonra kartları isteyen arkadaşlarım için ters yorumlama bölümü ekledim. Artı ve eksi yönleriyle. Tarot'ta zaman yorumu çok tasvip edilmiyor aslında. Bunu ben de çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Ama yine bir kulak dolgunluğu olsun diye isteyen arkadaşlar için böyle bir bölüm ekledim. Sonra benzer temalı kartlar. Bunları işledik. Daha sonra tarotu artık öğrendik. Kartların anlamını artık biliyoruz. Bu arada bu bölümlerde ve en sonunda da PDF'in en sonunda da olmak üzere böyle ara ara akıl notları var. Yani neden bahsettiğimi yine birazdan göstereceğim. Tablo şeklinde anahtar kelimeler, ters gelirse şu anlamda, düz gelirse şu anlamda gibi akıl notları. Hani açıp ha buymuş diyebileceğiniz şekilde bir bölümde ekledim aralara ve en sona tabii ki minör arkana için. Onun dışında işte artık tarotu öğrendik ve kullanabiliyoruz. Nasıl kullanacağız? Hani kendi rehberliğimiz için nasıl kullanacağız? Başkalarına nasıl rehberlik edeceğiz? İstiyorsak tabii ki. Daha sonra kartları temizleyeceğiz tabii ki. Enerjisini temizlemek ve hani açılım atmosferini hazırlamak. Çünkü biliyorsunuz tarot sadece kart anlamlarını biliyorum ve artık <laughs> açılım yapabilirim gibi bir tema değil maalesef. Hani biraz da sezgiler çalıştığı için, daha çok sezgiler çalıştığı için daha doğrusu atmosfer de önemli oluyor. Ve doğru soru sormak, evet hayır soruları sormalı mıyız ya da doğru soru nasıl sorulur, buna değindim. Ve tarotun sınırları tabii ki, neyi ihlal etmemeliyiz, neye dikkat etmeliyiz, bunları ele aldım. Ve en sonda artık kart anlamlarını birleştirme ipuçları ve açılım örnekleri. Kartları bir araya getirdiğinizde artık bu noktadan sonra tek karttan ziyade birkaç kartı yorumlayabiliyor hale geleceksiniz. Daha sonra tabii ki açılım örnekleri, tek kart açılımda dahil olmak üzere birden fazla kartla yapılan açılım şablonları ve kendi açılım stilinizi nasıl oluşturursunuz? Ve bonus olarak az önce de bahsettiğim gibi minor arkana kartlarının düz ve ters yorumlanması için kolay anahtar kelimeler içeren bir akıl tablosu. Tabii ki Reels'imde de görmüşsünüzdür. Bir kısa video paylaşmıştım. Kullandığım kaynaklar, esinlendiğim ve açıkçası bilgi aldığım, bilgi birikimimi kullandığım kaynaklar ve tabii ki bu şablonu oluşturmada da kullandığım kaynaklar aşağıda yazıyor. İçindekiler bu şekildeydi. Şimdi burada örnek sayfalara geçelim. Minor Arcana'ya geçmeden önce görüyorsunuz burada bir astroloji chartı, yani bir astroloji dairesi diyeyim. Kelime aklıma gelmedi. Dairesi görüyoruz. Burada böyle görsellikle açıkçası çok da canınızı sıkmadan okurken size hem bilgi verecek hem eğlendirecek hem renkli böyle gözünüze hitap edecek şekilde tasarlamaya çalıştım. Mesela burada Kova burcu fixed bir burçmuş. 5, 6, 7. kılıç kartlarını temsil ediyormuş. Kelimeleri unutmaya başladım heyecanlanınca. Bu şekilde örnek resimler koydum. Onun dışında mesela Minor Arkana 3. bölüme geldiğimizde Minor Arcana'ya giriş. Minor Arkana nedir diye tabii ki başlıyoruz burada. 56 karttan oluştuğumuzu vesaire. Yani en temelden en ulaşabileceğiniz teorik profesyonelliğe kadar ilerlediğimiz bir PDF oldu ve olacak umarım. Geçtik. Majör Arkana'ya giriş ve kahramanın yolculuğu. Az önce de bahsettiğim gibi yine resimlerimiz mevcut. Burada bütün kartları bu şekilde görebiliyorsunuz. Majör Arkana'ya giriş yapıyoruz. Yine nedir ile başlıyoruz. Anahtar kelimeler ve temalar. Majör Arkana öğrenirken nelere önem vermeliyiz? Böyle kısımlarda var. Hani gerçekten kendim sıfırdan öğrensem ne şekilde öğrenmeliydim sorusunu düşünerek hazırladığım bir PDF olduğu için tamamlayıcı bir PDF, bütünleyici bir PDF diyebilirim. Burada örneklerimiz var tabii ki her konuda.
Ve dediğim gibi saraylı kartlara geldiğimizde dediğim gibi genel olarak bir saraylı kartların mizacı, mesela burada prense örnek vermişim. Mizacı, karakteristik özellikleri ve zorlukları, hani önüne çıkan zorluklar gibi. Bu genel bir yorum tabii ki. Bir de her grup için özel olarak yorumlarım mevcut. Ve son olarak şundan bahsetmek, hayır son olarak değil, Majör Arkana kartlarının açıklamasını mesela örnek vermek istiyorum. Burada Aşıklar kartını ele almışız. Kartın resmini burada görüyorsunuz. Tabii ki görsellik çok önemli. Görsellik olmazsa olmaz. Eylemsel anlamı, onun dışında anahtar kelimeleri olumlu ve olumsuz olarak kartın açıklaması, işte muhtemel karşıt anlamlı kartlar ve muhtemel aynı anlamlı kartlar. Bunun yanında bitmedi. Bu kartın kişilik tipi, yani örneğin hayatıma kim geliyor açılımı yaptığınızda nasıl yorumlayabilirsiniz? İyi ve kötü yönleriyle bunlar elimizde olacak. Tabii ki sembolizm çok önemli. Majör arkana kartlarında hep söylediğim gibi. İlişki okumasında biliyorum çoğunuz ilişki okuması için tarotu öğrenmeye çalışıyor olabilirsiniz. En başta ben de öyleydim. Kendinize açılım yapabileceğiniz şekilde burada kapsamlı bir yorum rehberi var ve kariyer ve finansal yorum için de bu şekilde bir bölümümüz var. Bu majör arkana içinde. Tabii ki sembolizm majör arkana da önemli. Minor arkanada da sembolizmi ele aldığım bir bölüm var ama majör arkanada tabii ki çok daha önemli sembolizm. Ve son olarak bonus bölümde bahsettiğim bu şekilde tablolar var arkadaşlar. İşte kartın adı, tabii ki bütün gruplar için bu tablo var. Ben bir bölümünü aldım. Düz olduğunda anahtar kelimeler, düz anlamı ve ters geldiğinde nasıl yorumlayabilirsiniz? Burada da majör arkana için görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bir örnek kesit aldım. Böyle akıl notları, akıl tablosu oluşturdum sizler için. PDF'im bu şekilde. Eğer PDF satın almak isterseniz arkadaşlar bu videonun altına Shopier linkini bırakacağım. PDF satın aldığınızda bana bildirim gelecek tabii ki. Ben sizinle bir bağlantı paylaşacağım ve siz erişim isteği göndereceksiniz. Bu şekilde PDF'e sınırsız şekilde erişiminiz olacak. Başka sorularınız olursa PDF ile ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa herhangi bir konuda da olabilir. Bana yine açıklama kısmına koyacağım Instagram adresimden her zaman ulaşabilirsiniz. Sizinle iletişimde kalmayı seviyorum arkadaşlar. Hepinizin yoluna ışık tutsun, aydınlatıcı olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.